Benim babam cezaevindeydi. Çok utanmıştım. O anki duygum hep şeydi. Biri daha çıksa da benim babam cezaevinde deseydi.
O an görünür olmayı bırakmışsın.
Kimse bir daha inanmayacak bana. Yok olacağım.
Arada bir ne geliyor aklına? Hayalleri. Ne kaç saniye sürüyor?
Evden biri gitse de bağıra çağıra şarkı söylesem diye bakarım.
Heh. Cümleye bak. Biri gitse de kendime kalabilsem.
<laughs> O yüzleşme bana biraz sert geldi.
Şimdi bir daha bak o anıya. O çocuğun sakinleşmeye ihtiyacı var.
Bir de beni böyle sıkıştıran bir şey var yani. Bunu paylaşmak için bile böyle sanki içimi böyle sıkan bir şey var.
Hayalinle ilgili mi?
Evet.
Neye üzüldüğünü kendine söylersen diyor beyin, ben onu içselleştiririm, çalışırım ve çözerim diyor.
Şu sıra daha çok sadece kendimle kalmak istiyorum. Bu daha iyi geliyor.
Yalnızlığı deneyimliyorsun.
Yani duygularımdan kaçmak için hep sosyalleşmişim, hep partilemişim, eğlenmişim. Hep çevremde insanlar, arkadaşlar. Hiç durup kendi kendime yani nasılsın dememişim yani.
Yapma, etme deniyor sürekli. Çünkü neden biliyor musun?
Hı hı.
Şunu öğreniyor beyin. Kendim olursam beni dışlarlar. O zaman şunu soracağız biz de sana. Dışlandığında ne hissediyorsun?
Gerçek değil miyim acaba diyorum.